Sedat Peker sosyal medya hesaplarından yeni açıklamada bulundu. beşinci bölüm, şahsıma karşı yeni düşmanlar icat edilmeye çalışılmakta. Bir umuttur yaşamak, Reis Sedat Peker şeklinde bir video paylaşıldı. Videoda geçen açıklamalarsa şu şekilde. Beni bugüne kadar sevmeyen ve sevmesi de mümkün olmayan birçok insan bu yaşananlardan sonra dediler ki bir zulüm var, bir adaletsizlik yapılıyor. Biz duyduk, şahit olduk, gördük dediler. Bizi savunan insan profili değişti. Farklı dünya görüşünden insanlar savunmaya başladı. Biraz önce dedim ya, biz o peygamberin ümmetiyiz. Allah bir kulun şerefini yükseltecekse onun şerefini sizin indirmek istediğiniz o lağım çukurunun içinde bile yükseltir. Şükürler olsun ki tüm veriler bunu anlatmakta. Kıymetli dostlarım, bir beni etkileyen hikayeyi anlatmak isterim. Bir gün bir derviş, bir kabak, saçında üç beş tane saç var, berbere gidiyor. Berber onu tıraş ederken o zamanın eşkıyası, ağası, kabası, güçlüsü gelip bunun kafasına bir tane vuruyor. Diğer müşterilerin içinde tabi. Kalk kabak diyor. Saç mı var kafanda, ben tıraş olacağım diyor. Kabak yerinden kalkıyor, gidip orada bir kenara oturuyor. Bizim Şaki, gücün sahibi, oranın en zengini tıraşını oluyor. Tam kapıdan çıkacakken hızlı geçen bir araba bunu altına alıyor ve ölüyor. Berber de kabak dediğimiz kişiyi bilir ve hissedermiş bir maneviyatı, bir hissiyatı olduğunu. Derviş efendi demiş, biraz ağır olmadı mı? Derviş efendi yani kabak demiş ki, vallahi bana yaptığı için ben hakkımı helal ettim ancak bu kabağın da sahibi var. Sahibi Allah demiş. Allah'a yemin olsun. Belki ben günahları olan bir adamım. Bana yapılan belki gayretullah'a birden ulaşmaz ancak öyle saçma aptal bahanelerle beni ufacık kız çocuklarımdan, eşimden ayrı bir şekilde yaşamak üzere bana bunları yaşatanlar unutmayın ve bunu engellemeye yetkisi olup da engellemeyenler, siz de bunu unutmayın. Bu gayretullah'a dokunur çünkü Yüce Allah'ın açık beyanı var. Mazlumların duasıyla benim aramda hiçbir mesafe ve perde yoktur. Direkt bana ulaşır diyor. O çocuklar telefonda benimle görüşürken döktükleri gözyaşlarının ve hissiyatlarının direkt Yüce Allah'a ulaştığını biliyorum. Çünkü kendisinin açık beyanı, emri var. Kıymetli dostlarım, gözyaşlarıyla ödenen bedeller tuzlu suyla geri ödenemezler. Pardon, biz yaptık yanlış oldu. Olmaz. Bu olmaz, bu olmamalı.
Çünkü o gözyaşlarının hamuru acıdan oluşuyor, hüzünden oluşuyor, sevgiden oluşuyor ve sevgiyi ayrı yerlerde yaşamaktan oluşuyor. Allah'a yemin olsun bunda emeği geçenlerin hepsinin yaptıkları, kendileri haklıysa zaten bir sorun yok. Ancak haksızlara vallahi gayretullah'a bir de yeni bir hikaye başladı. İki sayın bakanın ismini veriyorlar. Kendilerinin arasında bir sorun olduğunu söylüyorlar. Ben bu konulara hiç girmeyeceğim. Çünkü gereksiz yere bu konuların içerisinde bulunuyorum. Tüm FETÖ'cü yorumculara bakın. Yurt dışından yayın yapan neymiş efendim? Sayın İçişleri Bakanı beni kaçırmış, kurtarmış. Şimdi bana yeni bir düşman yarattılar. Şimdi İçişleri Bakanı da haliyle haklı olarak ne diyecek bakan yardımcısına? Kalemine diyecek, bağlayın bakan yardımcısını. Buyurun Sayın Bakanım. Bu Sedat Peker'le ve benle ilgili bir şeyler söyleniyor. Bu nedir kardeşim? Kökü mökü nedir araştırın bakayım. Bakan yardımcısı da Sayın Emniyet Genel Müdürünü arayacak. O da diyecek ki Sayın Bakanımızın ismi bu tip olaylarla nasıl anılabilir? Bu nedir kardeşim? Gereğini yapın. Emniyet Genel Müdürü de Sayın Organize Suçlarla Daire Başkanı'nı arayacak. Bu emir en son projeye bakan, dosya hazırlayan komisere, başkomisere nasıl inecek biliyor musunuz? Sedat Peker'in ciğerini sökün. Akşam yemeğine de ısıtıp pişirin. Şimdi yepyeni bir hikayemiz oldu. Ben Sayın Bakan'la hayatımda bir kere yan yana gelmedim veya hiçbir özel dostluğu da gerektirecek bir şeyimiz olmadı. Şimdi dikkat edin. Allah aşkına yayınlanan tüm haberlere, videolara bakın. Şimdi yeni hikaye bu. Ancak vallahi önemli değil, billahi önemli değil. Ben kendimi biliyorum. Bunu yayanların kim olduğu da belli ama Allah aşkına ya bir adam ya kendi derdimi anlatayım diye söylüyorum. Durmadan yandan yeni hikayeler. Yandan devamlı yeni hikayeler. Kıymetli dostlarım, bu İrfan Aydın'la üçüncü göz diyor ki sen bana cevap vereceğine senin eski adamın olan Ahmet Kürkçü'nün senin hakkında cinayetleri anlatıyor diyor. Gördüklerini sen diyor o cinayetlerle ilgili şey yapsana diyor. Onlara cevap ver. Öbür videoda da o cinayetleri anlatacağım. Cinayetlerle ilgili bana yapılan haksızlıkları ve onların hukuken de o söylemlerin çöp olduğunu anlatacağım. Kanun maddeleriyle anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Her şeyi affetsem de İrfan Aydın, kötülük yapacağım anlamında demiyorum.
Yanımda gezen bir Muhammed Hoca vardı. Muhammed Serkan Hoca. Cezaevinden çıktığında dedim ki ona, kardeşim gittiğim yerlerde yirmi otuz bin tane genç toplanıyor. Senin kıyafetinde sünnet-i seviyeye uygun. Sen de dedim gel. Orada görün ki dini insanlarla milliyetçi insanların arasında bir ayrılık varmış gibi gösteriyorlar. Biz milliyetçi insanlarla dini insanların arasında gözleri bir alışsın. Bu kıyafete, bu duruşa gözleri bir alışsın. Sonra ona dedim ki bak dedim, seni mengeleye alırlar sıkarlar. Sana dedim öyle bir eziyet ederler ki inanamazsın. El insaf ya. Programında diyorsun, o da uyuşturucu baronu hoca değil diyorsun. El insaf ya. Bir adama bir şey dersin de yakışır. Ya bir şey dersin de. Lan bu olur mu? Lan o adamın çoluğu çocuğu yok mu? Lan o çocuklar bunu okuduğunda üzülmüyor mu? Lan o sana akıl veren ağa babaları bunu söyle, şunu söyle diyor da senin hiç vicdan terazin yok mu? Bir koordineyi öyle bir güzel kurmuşsunuz ki İrfan Aydın diyor ki beni Sedat Peker vurdurdu. Ayağını gösteriyor iki yerden. O Ümraniye'dekiler diyorlar ki beni dört yerimden Sedat Peker vurdurdu. Ankara'daki o sözde kanaat önderi diyor ki biz iki bin dört yılında diyor bunlar Cevdet Yılmaz'la beraber bana düşmanlık yaptı. Ya ben Cevdet Yılmaz'ı tanımıyorum, bilmiyorum. Bu da böyle bir hikaye uydurmuş. Tabi polis memuru var ya, ona da yedi gün önce dilekçe verdiriyorlar. Diyelim bunların bağlantıları tam olarak elbet bir gün savcının dikkatini çekecek. Sosyal medyada geziyor. Bir savcı diyecek ki burada normal olmayan bir şey var. Ne için bunu yaptınız? E beni vurdurdu sırtımdan, beni ayağımdan vurdurdu. Sen Cevdet Yılmaz'la bana tuzak kurdun, sen arabamı kurşunlattın. Ya arabamı kurşunlattı diyor, arabası yok. Vallahi arabası yok o an, araştırın. Hangi arabayı kurşunlattım? Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Size o saat hikayesini anlatmıştım hatırlarsanız. Bunlar çok zekiler ya, bunlar çok zekiler ya, benim konuştuklarımı psikologlara izlettiriyorlarmış. Suyu tutarken böyle sinirlenmişim, şunu yaparken böyle olmuşum. Ya kardeşim, senin incelettirdiğin psikolog benim ruh sağlığıyla ilgili yazılmış tüm kuramların eğer dörtte birini okuduysa ben bir daha yemin ediyorum, yemin ediyorum sokağa dahi çıkmayacağım. Ben eğer ki bir insanın bir şey düşünmesini istersem zaten onu vücut dilimle de olsa, hani siz bizim Sayın Cumhurbaşkanı'yla bizim düğünde yan yana gelmemizi iki saat örgütlenip öyle bir algı yaptınız ya, bunun sonu nasıl oldu gördünüz değil mi?
Bunun sonu sizin istediğiniz gibi değil. Altın saati de görmediniz. Ama dört gün boyunca tüm denge değişti. Sonra o hikayede, o resim de unutuldu gitti. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman söylediğim üzere Allah'a yemin olsun ben sizi mahcup etmeyeceğim. FETÖ'cülükten cezaevinden çıkmış bu insanların bu anlattığım deli saçmalarımdan zaten mahcup duruma düşmem. Ancak şunu unutmayın. İnsanoğlunun hafızayı beşerdir. Yani unutmaya mahkumdur. Bunlar yeni neslin üzerine devamlı algı çalışması yapıyorlar. on beş Temmuz'u ve yeni olayları lütfen siz de yeni nesle anlatın. Bunların yaptığı yayının etkilerinin altında kalmamalarını sağlayın. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a yemin olsun Turan'ı kuracağız. Türk İslam Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Yüce Allah'ın adının ve adaletinin tüm dünyaya hakim olmasını da Türk Birliği'ni kurarak sağlayacağız kardeşlerim. Yüce Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim şeklinde açıklamalarda bulundu.